Dünde bıraktık. Umudumuz vardı hayattan yana. Umutlarımızı dünde bıraktık. Hayaller kurmuştuk yeni bahara. Hayallerimizi dünde bıraktık. Sahipsiz haneyi etmiştik tertip. Gecikmiş özlemi toprağa serpip, ekip biçecektik bağ bahçe yapıp, zevkini sürmeyi dünde bıraktık. Aşılmaz engeli aşıp bozmuştuk. Kırşehir, Anamur gezip tozmuştuk. Tertemiz denizde zevkle yüzmüştük. Keyifli günleri dünde bıraktık. Yıllarca uzakta kalmıştı zaman. Kardeşi kardeşten almıştı zaman. Belli ki son demde gelmişti zaman. Gelecek günleri dünde bıraktık. Yetmişi aşınca korona girdi. İki ağabeyim toprağa serdi. Hasreti, acıyı birlikte verdi. Nazır Feyzullah'ı dünde bıraktık. Dünde bıraktık.